Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişle yapılan hem kolay hem de çok güzel bir örgü modeli hazırladım. Bu örgü modeliyle hem büyükler için hem de çocuklar için güzel örgüler yapabilirsiniz. Atkı yapabilirsiniz, bere yapabilirsiniz, yelek, hırkada kullanabilirsiniz. Yani uygun gördüğünüz her yerde bu modeli rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle yakından da göstereyim. Modelimizin ilmek sayısı altı ve katlarından oluşmaktadır. Artı iki tane de kenar ilmeği eklediğiniz zaman modeli rahat bir şekilde kurabilirsiniz. Altına birkaç sıra lastik yaptım. Bu örnek amaçlı çıkarttığım bir model. Üzerine de modeli ön yüzden kurarak devam ediyoruz. Orta kalınlıkta bir ip kullandım. üç numarada şiş kullandım. Evet, hep birlikte isterseniz modelimizin yapılışına geçelim. Modelin kısa bir anlatımı için ön hazırlık olarak şişime yirmi yedi tane ilmek attım. Bu yirmi yedi ilmek dört model için atılmış ilmek sayısıdır. Ve birkaç sırada e, lastik ördüm. Siz de istediğiniz bir lastiği ördükten sonra modeli kurabilirsiniz. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modeli kurmaya başlıyorum. Öncelikle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Birinci sıramızda ilk ilmeği ters olarak örüyorum. Bir sonraki ilmeği düz olarak şöyle ilmeğimden şişimi geçiriyorum. Üzerine bir, iki, üç defa doladım ve düz olarak ilmeğimin içinden geçirerek örüyorum. Yanındaki üç ilmeği düz örüyoruz. bir, iki, üç. Bir sonraki ilmeği tekrar şişimin üzerine üç defa doluyorum. bir, iki, üç ve ilmeğimin içinden düz olarak örerek çıkartıyorum. Bu birinci modelimiz için. Arada bir tane ters örüyorum. İkinci modele geçerken tekrar ilmeğimin içinden geçtim. İpimi şişime üç defa sarıyorum. bir, iki, üç. Ve ilmeğimin içinden düz olarak örüp çıkartıyorum. üç ilmek düz örüyoruz. bir, iki ve üç. üç düz ördükten sonra bir sonraki ilmeğin içinden geçiyorum ve üç defa ipimi sarıyorum. bir, iki, üç ve ilmeğin içinden düz olarak örüyorum. Sardığım ilmekleri de çıkartıyorum. Burası da ikinci modelimiz. Arada tekrar bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Üçüncü model için ilk ilmeğimin içinden giriyorum. bir, iki, üç defa ipimi doladım. Düz örerek ilmeğin içinden çıktım. Bir sonraki üç ilmeği düz örüyoruz. bir, iki, üç. Sonraki ilmekte tekrar şişimin üzerine üç defa ipimi doluyorum. bir, iki, üç. Düz olarak ördüm ve ilmeklerim içinden çıkarttım. Bu da üçüncü modelimiz. Arada bir tane ters örüyorum. Bir sonraki model için ilmeğimin içinden girdim. bir, iki, üç defa doladım. Düz olarak örüp çıktım. Yanındaki üç ilmeği düz örüyoruz. Sonraki ilmeğe tekrar üç defa ipimi doluyorum. iki, üç. Düz olarak örüp bırakıyorum. Son kalan ilmeğimi ters örüyorum. Ön yüzde kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzündeyim. İkinci sırasındayız. Kenar ilmeği örmeden alıyorum. Düz olan ilmeklerimi gördüğüm gibi düz olarak örüyorum. Arka yüzden ters örmüştük. Pardon, ön yüzden ters ördük. Arka yüzden düz olarak örüyorum. Şimdi üç defa sardığım ilmeklerim vardı. O ilmeklerimi arka yüzden ipimi kendimden tarafı alıyorum ve ilmekleri bırakıyorum. Tekrar ipim kendimden tarafa ve ters olan, ters gördüğüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Arada üç tane ters ilmeğim var. bir, iki, üç. Bunlar ön yüzden düz ördüğümüz ilmeklerimiz. Tekrar ipimi kendimden tarafa aldım. üç defa doladığım ilmeklerimi burada tekrar bırakıyorum.
Bir tane düz örgüm var. Arada düz olarak ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. İlmeklerimi bırakıyorum. Aradaki üç ilmeği ters olarak örüyorum. bir, iki, üç. Ön yüzden doladığımız ilmeklerimizi arka sırada bırakıyoruz. Tekrar ip kendimden tarafta ve ilmekleri bırakıyorum. Arada bir tane düz ilmeğimi örüyorum. İp kendimden tarafta, ilmekleri bıraktım. Aradaki üç tane ters ilmeği örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım ve ilmeklerimi bıraktım. Arada bir tane düz örgüm. Tekrar ilmeklerimi bırakıyorum. Arada üç ilmeği ters örüyorum. Tekrar ip kendimden tarafta ve ilmekleri bıraktım. Kenardaki son ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm ve ikinci sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Nasıl görüyorsak öyle örüyoruz. Uzattığım ilmeğimi bu sırada ipim arkada kalacak şekilde örmeden sağ şişimi aldım. Aradaki üç ilmeği gördüğüm şekilde düz olarak örüyorum. Tekrar uzun ilmeğim var. Onu da örmeden sağ şişimi aldım. İpim arkada. Arada bir tane tersim var. Onu ördüm. Uzattığım ilmeği örmeden diğer şişimi aldım. Aradaki üç ilmeği düz örüyorum. Uzun ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Arada bir ters, bir sonraki modele geçerken uzun ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. üç ilmek düz. Uzun ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Arada bir tane ilmeğimi ters örüyorum. İpim arkada. Son dördüncü model için uzun ilmeğimi örmeden aldım. Aradaki üç ilmeği örüyorum. Uzun ilmeğimi tekrar örmeden aldım. Kenarda kalan son ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm ve üçüncü sıramızı tamamlamış olduk.
Arka yüzüne geçtiğimizde şu anda dördüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeklerimi gördüğüm şekilde örüyorum. Bir tane düz ilmeğim var. İpimi bu sefer kendimden tarafa alıyorum. Örmediğim uzun ilmeklerimi arka yüzden de tekrar örmeden sağ şişime aldım. Arada üç ilmek ters. Örmediğim uzun ilmeğimi tekrar örmeden sağ şişime alıyorum. İpim kendimden tarafta. Bir ilmek düz. İkinci modelde tekrar uzun ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Arada üç ilmek ters örüyorum. Tekrar ipim kendimden tarafa, örmediğim uzun ilmeği tekrar örmeden alıyorum. Arada bir ilmek düz. Uzun ilmeğimi örmeden aldım. Aradaki üç ilmeği ters örüyorum. Uzun ilmeği örmeden diğer şişime aldım. Aradaki bir ilmeği düz örüyorum. Uzun ilmeği örmeden aldım. Aradaki üç ilmeği ters örüyorum. Uzun ilmeğimizi örmeden sağ şişime alıyorum. Kenarda bir düz ilmeğim var. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm ve dördüncü sıramı da tamamlamış oldum. Şimdi beşinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ilmeği gördüğüm gibi ters örüyorum. Şimdi burada artık modelimizi şekillendirmeye başlıyoruz. Uzun ilmeği bırakıyorum. Ortadaki üç ilmeği sağ şişime alıyorum. Bir sonraki uzun ilmeği de bıraktım. Şimdi ilk bıraktığım uzun ilmeği sol şişime alıyorum. Arkasından üç tane ilmeği önüne bırakıyorum.
Kalan uzun ilmeği de ön taraftan uzatarak şişimin önüne taktım. Ve bu beş ilmeği düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmeği ördük. Böyle bir çapraz oldu. Arada bir tane ilmeği ters olarak örüyorum. İkinci modele geçtiğimizde tekrar uzun ilmeğimi bıraktım. üç ilmeği sağ şişe alıyorum. Sondaki uzun ilmeği de bıraktım. İlk olarak ilk bıraktığım uzun ilmeği sol şişime alıyorum. Arkasından üç ilmeği sol şişime alıyorum. Son olarak da en sondaki uzun ilmeği getiriyorum. İlmeklerin önüne bırakıyorum. Ve bu beş tane ilmeği düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. İkinci modelimizde yaptık. Şimdi aradaki bir tane ters ilmeği örüyorum. Tekrar üçüncü model için uzun ilmeklerimi bırakıyorum. üç ilmeği sağ şişime alıyorum. Tekrar uzun ilmeği bıraktım. İlk bıraktığım uzun ilmeği sol şişime aldım. Üzerine üç ilmeği ilave ediyorum. Sondaki uzun ilmeği de getirdim. İlmeklerin başına bıraktım. Ve bu beş ilmeği düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Arada bir ilmek ters örüyorum ve son kalan dördüncü modelimizde aynı şekilde yapalım ve sıramızın sonuna kadar gelelim. Sıramın sonundayım. Son modelimi kurdum. Bir ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Ve beşinci sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün arka yüzüne geçiyoruz ve modelin son sırasındayız. Yani altıncı sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. İlmekleri nasıl görüyorsam bu sırada o şekilde örüyorum. Bir düz, ortada beş ilmek ters.
Bir düz, beş ilmek ters. Evet, bu sırada beş düz, pardon, bir düz, beş ters olarak devam ediyoruz. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim. İlk modelimizi kurduk. Şimdi üzerine ikinci modeli nasıl kuruyoruz onu da göstereceğim hemen. Birinci sıranın tekrarını yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters ördüm. Şimdi ortada beş tane ilmeğim var. Sadece yanlardaki iki ilmeği kullanıyoruz. İlk ilmeğin içine girdim. Üzerine bir, iki, üç defa ipimi dolayıp ilmeğin içinden düz olarak örerek çıktım. Arada üç ilmek düz. bir, iki, üç. Bir sonraki yani beşinci ilmeğin içinden giriyorum. üç defa şişin üzerine doluyorum. bir, iki, üç. Düz olarak ördüm, bıraktım. Bu birinci modelimiz. Arada bir tane ters örüyorum. İkinci modele geliyorum. Tekrar beş tane ilmeğim var. Birincisinin içinden girdim. üç defa ipimi doluyorum. bir, iki, üç. Tekrar düz örerek ilmeğin içinden çıktım. Arada üç ilmek düz. beşinci ilmeğin içinden girdim. üç defa doluyorum. bir, iki, üç. Düz örerek çıkıyorum. Arada bir ilmek ters örüyorum. Evet, birinci modelimizin, ikinci modelimizin birinci sırasında tamamlayalım. Sıra sonunda son ilmeğimi, son iki ilmeğimden birini ters ördüm. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm ve ilk sıramızı tamamladık. İkinci modelin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Modele geldiğimiz zaman sardığım ilmeklerimi bırakıyorum. İpi kendimden tarafa aldım ve ilmeği bırakıp uzattım. Arada üç ilmek ters. bir, iki, üç. beşinci ilmeğe doladığım ilmeklerimi de şöyle bıraktım ve uzattım. İp kendimden tarafı. Tekrar ön tarafı alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. İlmeklerimi uzattım. Aradaki üç ilmeği ters örüyorum.
Beşinci ilmekteki sardığım ilmekleri de uzatıyorum. İkinci modelimizi yaptık. Arada bir ilmek düz örüyorum. Evet, şimdi kalan ilmeklerimizi de aynı şekilde örerek devam edelim. Sıra sonunda bir ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. İkinci sırayı tamamladık. Çeviriyorum. İkinci modelin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek ters. Modele geldiğimizde uzattığım ilmeklerimi ipim arkada kalacak şekilde örmeden alıyorum. Arada üç ilmek düz. Beşinci ilmeğimiz uzun ilmek. İpim arkada ve örmeden sağ şişimi aldım. Arada bir ilmek ters örüyorum. Uzun ilmeğimi örmeden aldım. Aradaki üç ilmeği düz örüyorum. Uzun ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Arada bir ilmek ters örüyorum. Evet, bu sırada da diğer ilmeklerimizi de aynı şekilde örelim. Sona kadar gelelim. Sıra sonuna geldim. Örgümü çeviriyorum. Şu anda dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu sırada da ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde örüyoruz. Bir düz. Ön yüzde örmediğim uzun ilmeğimi tekrar örmeden alıyorum. İpim kendimden tarafta. Ortadaki üç ilmeği ters örüyorum. İp kendimden tarafta. Örmeden aldığım uzun ilmeği tekrar sağ şişime aldım. Arada bir düz örüyorum. İp kendimden tarafta, uzun ilmeği örmeden aldım. Arada üç ilmek ters örüyorum. İp kendimden tarafta ve uzun ilmeği örmeden diğer şişimi aldım. Aradaki bir ilmeği düz örüyorum. Evet, dördüncü sıramızda tamamlayalım. Örgümün beşinci sırasındayım ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeği ters olarak örüyorum. Modeli kurmak için şu beş ilmeğimizi öncelikle birinci, yani uzun ilmeğimi bıraktım. Ortadaki üç ilmeği sağ şişime alıyorum. Sondaki uzun ilmeği de bırakıyorum. İlk olarak ilk bıraktığım uzun ilmeği sol şişime aldım. üç ilmeği önüne bırakıyorum.
Sondaki uzun ilmeği de önden çapraz şekilde getirip sol şişime bırakıyorum. Ve bu beş ilmeği düz olarak örüyoruz. Arada bir ilmek ters örüyorum. Aynı şekilde buradaki diğer modellere de çapraz şekilde yaparak ikinci modelimizin beşinci sırasında tamamlayalım. Sıra sonuna geldiğimde kalan bir ilmeği ters örüyorum. Kenar ilmeği de düz olarak ördüm ve beşinci sıramızı tamamlamış olduk. Son sırada, yani altıncı sırada ilmeklerimizi nasıl görüyorsak öyle örüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Düzleri düz, tersleri de ters örüyoruz. Bir düz, beş ters. Bir düz ve beş ters şeklinde örelim ve ikinci modelimizin son sırasında tamamlamış olalım. Tekrar bir düz ördüm ve beş tersle devam ediyoruz. Evet, iki model şeklinde sizlerle paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu modeli de ilk başta göstermiştim zaten. Biraz daha ilerlemiş hali. Çok esnek, yumuşak da bir model. Umarım anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.